Amına koydum ne şey bana akıl veriyor. Sik kırığına bak.
Adam modemi söktü götürüyor.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Teşekkür ederim. Sana da iyi sikişmeler.
Birader sen hayırdır? Çay var, çay iç.
Nasip de varsa.
Osman Gültekin sen misin? Salak salak konuşma lan! Yavaş yavaş oluyor.
Yardım abi, yardım, yardım, yardım. Yardım edeceksin ya, Allah emrediyor ya. Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Bana ne amına?
Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı?
Bruh. Bruh.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Dark Web Killer.
Edirne, Keşan, X Keşan.
Orospunun doğurdu. Biraz erken gelsin götünü mü sikerler?
Fıtı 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 fıtı.
Hadi Emre! Emre! Emre!
Emre! Emre! Emre! Emre! Hadi Emre! Bizim için saldır Fenerbahçe hadi! Hadi ne olursunuz, ne olursunuz, ne olur Allah'ım, ne olur! Ne olur! Ne olur! Bir kafa dışarıya! Dışarıya!
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Herkes çok dürüst, 10 numara. Kimle konuşsan konuş, herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi.
Allah Allah Allah. Bak sen. <laughs> Ne diyor bu? Öyle mi? <laughs> Vay canına. Ne diyor bu?
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Oğlum senden problemim var ha. Senden mevzum var. Sikeceğim ha seni. Karşıma geçme, amına koyacağım ha. Ama millet böyle diyor. Mikrofonun karşısına geçip niye cevap vermiyorsun? Oğlum benim senden mevzum var ha. Seni yiyeceğim oğlum. Karşıma çıkma, amına koyacağım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Mitte adam mitte. Karısını siktiğim mitte.
FBI open up! 40 yapar!
A few moments later.
Abi kadın doğru söylüyor.
Adam modemi söktü götürüyor.
Aunque digan que soy un bandolero.
Akuva!
Al sana bombe.
Allah Allah.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bağırma lan milletin içinde.
Bam.
Beri bak beri beri.
Beyin bedava. Biz buradayız.
Boom. Bam. Bop. Bada bop boom. Pow.
Check, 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 check.
Çok zor ya.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Dark Web Killer.
Do it! Just do it!
Easy!
Şimdi sen nane yemedin mi?
Enemy spotted.
Ersin Üskün.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Falan filan derse.
Fatality. Finish him.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hello there.
Help me! Help me!
Hot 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 hot.
Kaptan bizi sağda tükür.
Kes lan!
Kim o?
Dark Web Killer.
Lan kedi!
Lan manyak!
Bir rakibi katlettin. Rakip ikiledi. 2'de 2. 3'te 3. Rakip üçledi. 4'te 4. Rakip dörtledi. 5'te 5. Rakip beşledi. Katliam. Katliam.
An ally has been slain. Double kill. Enemy double kill. Triple kill. Enemy triple kill. Quadra kill. Enemy quadra kill. Pentakill. Enemy pentakill. Legendary kill. Enemy legendary kill. Killing spree. Enemy killing spree. Rampage. Enemy rampage. Unstoppable. An enemy is unstoppable. Dominating. An enemy is dominating. Godlike. An enemy is godlike. Legendary. An enemy is legendary.
Merak etme anne. McQueen bugün çok üzgün. Onu bugün asfaltta ağlatacağım.
Mercimek.
Merhabalar.
何？お前はもう死んでいる。
Ne yapayım? Ne yapayım?
Nasıl?
Niye amolu?
<laughs> No, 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 no. <laughs> Look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
Nice.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Nope.
O fete fete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Okay.
Oh my God! Wow!
Oo, çok kritik.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Kara köpek seni.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Scooby Dooby Doo.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Seni hiç alakadar etmez.
Sinsi atak.
Sizin gibi torun.
Tabii efendim.
Target locked.
This is Elon Musk.
This is Sparta!
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Osman'ım nereye gidersin?
Para gitti lan.
Why are you running? Why are you running?
Wow, amazing.
Wow.
Dünyanın en iyi kahvaltısı he. Ya dur, videoyu bozma işte.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yazık kafana.
Yok ya.
お前はもう死んでいる。何？ Oo, çok kritik.
Olur, olur.
Çile. Çile bilmem çile bile bile gelme söyledim elleriye sesime doymadım mı diye çile böyle benim çile çile böyle benim çile.
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisi.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Beri bak, beri beri.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Ben size bir şey yazdım da bana cevap vereceksiniz. Adam akıllı bana cevap vereceksiniz. Ha cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine. Ananızı sikerim sizin. Hepinizin.
İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne?
Vın bas gaza işte sana tas kafa, var mısın yok musun benle bu yarışa?
Zonguldak, Mersin, yaprağımı yersin.